Canım babam, seni çok seviyorum. Seni çok özlüyorum. Bu sene okula yeni başladım. Okuma yazmayı öğrendim. İlk mektubuna da sana yazdım, biliyor musun? İlk karnemi de sana getirdim. Kahraman babam, seni çok özlüyorum ama hep yanımızda olduğunu da biliyorum. Cennette kavuşacağımızı da biliyorum. Canım babam, seninle kocaman gurur duyuyorum. İyi ki babam olmuşsun. Ben de senin nazlı kızın Betül'ün olmuşum. Seni çok seviyorum kahraman babam.
31 Mart sabahı yine ben işe gidiyorum, çocuğu kreşe bırakacağım. Betül dedi ki anne babamı çok özledim. Bir mesaj atsan da çünkü geceden çıkıyor, uyuyabilir şu bu. Hani çok özledim gelsin artık. Ben de mesaj attım ki artık çok özledik. Lütfen gel. Hani bir yolunu bul, buraya gel diye mesaj attık. İşte sonrası malum. 31 Mart 2016 17-17 civarlarında ve o servise binmeden birkaç dakika önceydi galiba aradık. Hatun servise biniyorum, inince arayacağım dedi. İnanın ben hala o servisten inmesini ve beni aramasını bekliyorum. Yani çok özledik. Öyle böyle değil. Hani bazen rafı kaldırıyor, yani rafı kalkmaz asla. Dediğim gibi böyle diş ağrısı, hani bir şekilde hayatınıza devam etmeye çalışıyorsunuz ama çok başka bir şey. Yani kavuşmak için ölmeyi bekliyoruz. İşin özeti bu.